Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Studio One'da e, room reverb hakkında bilgi vermek istiyorum. E, room reverb nedir? Nasıl kullanılır? Neler yapmamız gerekiyor? Üzerindeki e, ayarlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, şimdi bir tane şarkı açıyorum arkadaşlar. Gitar loop gördüğünüz gibi. Şimdi buna room reverb ekleyeceğiz arkadaşlar. Efekt bölümüne giriyorum ve room reverb'ü buradan seçiyorum. Tutuyorum arkadaşlar. Insert bölümüne atıyorum. Şimdi room reverb nedir? Room reverb e, oda reverb'üdür arkadaşlar. Mesela bir odada e, oturuyorsunuz. Akustik bir klip çektiniz diyelim. E, room reverb e, bu odanın simülasyonu gibi bir şey. Mesela odanızın büyüklüğü nedir? Nasıldır? Mesela odanız büyükse büyük seçebilirsiniz. Ufaksa ufak seçebilirsiniz. E, derinliği nasıl olacak? E, kaç insan var? Mesela bu, bu simülasyonu yapmanıza yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada bir tane gitar olduğu için insert bölümüne attım. Bu arada Studio One beşi kullanıyorum. Bu ayarlar dört nokta altı dört sürümünde de ee, var arkadaşlar. İsimleri aynı. Bir değişiklik yok. Şimdi arkadaşlar, reverb'ü buraya attığımız zaman ilk göreceğimiz şey, burada bir grafik var arkadaşlar. Siz de dört nokta altı kullanıyorsanız burada üst tarafta grafiği göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar nedir? İşte saniye, milisaniyeleri gösteriyor. Buradan ayarladıkça bu milisaniyeleri buradan e, görmenize yarıyor. Şimdi özelliklerden yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle room, odamızı tasarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bir odadayız? Mesela buradan bakın size, yani odanın büyüklüğünü, gördüğünüz gibi büyüklüğünü, küçüklüğünü buradan ayarlayabiliyorum. Bakın buradan e, oda büyüklüğünü göstereyim. Arttırdıkça gördüğünüz gibi buradaki grafikler değişiyor. Şu tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Size bölümünden nasıl bir oda olduğunu, mesela orta dereceli bir oda, şöyle bir odam var diyelim arkadaşlar. Odamızın genişliği ne? Kare bir oda mı? Dikdörtgen mi? Böyle küçük bir, mesela tünel gibi bir şey yapabilirsiniz. Bakın şöyle biraz yaptığım zaman bir dinleyelim. Bakın tünelde çalı tünelde çalıyormuş gibi uzun yaptım. Dar koridor yaptım arkadaşlar. Ama bizim odamız mesela e, şöyle Şöyle uf. Evet, şöyle bir oda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genişliğini buradan, height yüksekliğini arkadaşlar, odamızın yüksekliği o kadar yüksek değil. Mesela şöyle bir oda arkadaşlar. Bu odamızı ayarladık. Buradan arkadaşlar odanın tipini seçiyoruz. Small bir oda mı, yani küçük bir oda mı, normal bir oda mı, large mı, medium mu? Buradan yani normal room'u seçiyorum arkadaşlar. Küçük de değil, yani büyük de değil, yani medium da olabilir, room da olabilir normal. Medium diyelim arkadaşlar. Medium bir oda tasarlıyoruz. Şöyle bir dinleyelim bakalım odamızı. Gayet güzel. Derin bir oda hissi veriyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Length, uzunluk değeri. Reverb'ümüzün kuyruk uzunluğu arkadaşlar. Bakın buradan arttırdıkça dinleyelim. Bakın nasıl uzuyor. O kadar uzun olmasını istemiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, uzunluğunu bu şekilde belirtiyorum. Pre ön gecikmeli arkadaşlar. Ön gecikmeli reverb. Buradan bakın. Geri yansıyor. Bakın şöyle yaptığım zaman çarpıyor. Bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Mix ne kadar etkili olacağı arkadaşlar mixte. Bakın. Hiç yok. Bakın bu ses arttı. Reverb gitti. Bakın reverb'ı arttırıyorum. Şöyle orta, şöyle bir şey yapsam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da bir milisaniye yaptım arkadaşlar. Şimdi bu ee, odamızı ayarladık. Odamızın değerlerini girdik. Ne kadar uzunlukta olacağı reverb'ümüzün. Aslında hafif daha uzun yapabilirim. Şöyle şu kadar yeter. Evet. Şimdi bu bölümleri hallettik. Şimdi bakalım. Burada karakter belirliyoruz arkadaşlar. Karakter nedir? Mesela popülasyon. Odada kaç kişi var tahmin, yani kalabalık mı? Buradan mesela şöyle bakalım neler değişiyor. Nüfusu değiştiriyoruz.
Bakın bunu arttırdığımda biraz reverb'ün şeyi düşüyor. Hani nüfus arttıkça o basınç. Arkadaşlar bunları da ayarlayalım. Burada işte nemini ayarlıyoruz arkadaşlar. Odanın nem değerini. Bakın. Evet. Buradan da arkadaşlar bakın yeşil oynattığım zaman sağ sol. Bakın buraya aldığım zaman sağdan, buraya aldığım zaman soldan. Yani e, bu siz nereden dinliyorsunuz bunu? Nereden dinliyor seyirci? Genelde böyle ortalardan. Gördüğünüz gibi bunları oynattıkça işte içeriden biraz daha. Yani seyircinin durumunu gösteriyor arkadaşlar. İşte yukarıdan biraz daha bakın şöyle yapayım. Köşelerden dinlesin. Hafif şu taraftan dinlesin diyebiliyorum. Burada kalitesini seçiyoruz işlemci şeyinin, işlemcinize göre. High quality seçiyorum arkadaşlar. Yani yüksek kaliteli. Buradan da mix'e ne kadar dahil olacağı arkadaşlar. Bakın çok açarsam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir oda düzenlemesi yaptım. Dediğim gibi burada en önemli olan arkadaşlar e, odanızın özelliği hangi boyutlarda olduğu ve uzunluğu ne kadar olacağı. Yani şurası ve şurası e, çok etkiliyor arkadaşlar. Yani bunlar da şu sağ sol olayı çok etkiliyor. Yani şuraya dikkat etmeniz gerekir. Bunları da e, duyum zevkinize göre işte odanın nemini, popülasyon, nüfus değerini e, yapabileceğiniz ayarlar bulunuyor arkadaşlar. Buradan da kalitesi, buradan da mix'e ne kadar dahil olacağı. Yani şu mix ile şu mix arasındaki fark, bakın. Şunu açtığım zaman bu reverb'ün içindeki e, yoğunluğu, bu da mix'in genel yoğunluğu arkadaşlar. Mesela bakın. Mesela şunu bu kadar kıssam gene o kadar çok dahil olur. Gördünüz mü?
Genelde şu kadar. Yani kulağınıza bakacaksınız. Bu da arkadaşlar kilitliyor mixi. Yani şu şekilde şu şekilde ayarlanabilir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki e, bir kanalda yaptık şimdi, değil mi biz bunu? Ama üç dört tane kanalımız var. Neyimiz var arkadaşlar? Bir gitarımız var. E, bir vokalimiz var. İşte e, ritim çalan bir arkadaşımız var. Klarnet çalan bir arkadaşımız var. Onların oda düzenini nasıl yapacağız? Mesela diyelim ki bu gitardan ee, şunu bakın kaldırıyorum şimdi. Mesela bundan iki tane var. Ne var mesela? Bu vokal olsun misal. Değil mi? Vokal. Buna vokal diyelim. Buna da gitar diyelim. Şu da ritim olsun mesela arkadaşlar. Hadi klarnet olsun. Şimdi üç tane kanal açtım, değil mi? Vokal, gitar ve klarnet. Şimdi vokalimiz ortada, değil mi? Ortada dursun. Gitarımız, bakın biraz panlayacağım. Mesela gitarımız e, left, soldan şöyle bir kırk. Yani vokalin solunda. Bu da vokalin sağında. Değil mi? Böyle ayarladınız. Şimdi bunları oda odanın içine almanız gerekiyor. Şimdi onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Room reverb'ü arkadaşlar tutuyoruz. Buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi. Buraya attım. Send bölümüne arkadaşlar. Buradan da alıyorum arkadaşlar. Bakın. Buraya da koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Room, room reverb'ı aynı şekilde koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık buradan çalacak bütün odalar. Buradan odaların mesela bu, bu ee, vokal bu kadar alsın değerini mixlesin. Bu kadar. Bu da bu kadar alsın. Bu da bu kadar alsın diyelim. Klarnet biraz daha yankılansın odanın içinde. Bunu açıyoruz arkadaşlar, bakın. Bunu bu şekilde bakın mix'e yediriyorum. Yani komp mix'in yüz olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü buradan vereceğim yük şiddetini. Mesela gördünüz mü? Gördünüz mü? Buradan şiddetini buradan veriyorum odaların. Bir tane oda tasarlıyorum yine. Mesela diyelim ki buradan bakın ee, presetler de var. Ee, mesela Factory Hall diyelim ya da Bedroom oda diyelim normal. Bakalım. Ama bunu mix'i full yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, reverb olayını, odaların reverb'ünü bu şekilde yapıyoruz. E, mesela benim yaptığım gibi vokaliniz, gitarınız, klarnetiniz vardır. Hepsini bir odanın içine alıyoruz. Hafif hafif veriyoruz. Bunu normal reverb'le karıştırmayın arkadaşlar. Normal reverb de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde buradan da odamızın yönetimini yapıyoruz. Uzunluğunu, e, büyüklüğünü, e, genişliğini, yüksekliğini, odamızın nasıl bir oda tipi olduğu, uzunluğunu, e, buradan geometrisiyle oynayabiliriz. Mesela bakın şunları köşeye alayım. Bu da soldan duyulsun. Şöyle şu şekilde yapabiliyorum. İnsan var içinde biraz diyelim. Nemini şöyle ayarlayalım. Bu da sertliğini falan. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, oda reverb'lerini ayarlayabiliyoruz Studio One'ın kendi plugin'i sayesinde. Oda reverb'ünü bu şekilde yaparak siz de e, çalışmanıza böyle biraz daha derinlik katabilirsiniz. E, açıklayıcı olduğuna inanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.